Evet arkadaşlar, size şimdi kocişimle yemek challenge'ı yapacağız. Bakalım güzel yemekler kime çıkacak? Şimdi tabaklardan önce birini ben seçeceğim. Sonra kalan da kocişimin olacak.
Sıcak mı?
Bakıyorum. Sıcak hissetmeye çalışıyorum.
Sıcak mı soğuk mu?
Ben bunu seçeceğim.
O zaman ben de bunu seçtim.
Bir, iki, üç. <laughs> Çikolata bana çıktı.
Domates de bana çıktı.
Yarım domates.
Yiyebiliyoruz mu?
Isır.
Aslında ben domatesi de çok severdim ama yok, teşekkür ederim.
Yiyemiyorum.
Ben çikolatamı yiyeceğim.
Birini de. Evet arkadaşlar, bu sefer seçme sırası bende. Sıcak mı istediğim, soğuk mu? Yani geçen sefer büyüğü seçtim. Ee, narenciye çıktı. Bu sefer küçüğü seçiyorum. İnşallah çikolata çıkar. <laughs> Zeytin.
Ay bana ne çıktı acaba?
<laughs>
<laughs> Gene bana çıktı.
Zeytinden severim, zeytini de yiyorum zeytinimi. Hmm.
Hmm.
Gayet.
Evet arkadaşlar, demin kocişim seçti, şimdi ben seçeceğim. Elleme, sıra bende.
Tamam, sıcak mı soğuk mu?
Ay bilemedim.
Bir ben sana, bence bu. Bence.
Beni kandırıyorsun değil mi?
Evet, seni kandırıyorum çünkü o zaman ben de bunu seçiyorum mecburen.
Ben bunu seçiyorum.
Evet, aynı anda açıyoruz. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs> Arkadaşlar yine bana bir hıyar düştü. <laughs> Vereceğim çikolatadan.
En sevdiğim.
Evet arkadaşlar, üç seferdir bana salatalık, domates, bir de zeytin çıktı. Kahvaltıcı dükkana döndüm aynı. İnşallah bu sefer çikolata bana çıkacak. Ah, para! <laughs>
Biber.
Ben severim aslında biberi.
Al, biberini al. Arkadaşlar nasıl olduysa o kadar.
Beş lirayı bana ver bari.
Al beş lira senin olsun. Tamam, on lira da benim. Teşekkür ediyorum. Yarışmayı kim kazandı belli değil galiba.
Tıklamayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Unutmayın, unutmayın.
Tamam mı? Hı.
YouTube sayfasından bizi takip edin.
Hı, takip edin.
eysan beş yüz altmış yedi nokta com nokta tr.
Evet, olmaz.